Kusurlarını kucakla, markanı güçlendir. Kişisel olsun, kurumsal olsun, insanlar markalama sürecine girdiğinde hemen takipçi kazanmak ya da ürünlerini satmak istiyor. Keşke böyle olsaydı. Herkes milyoner olur. Size nasıl milyoner olursunuz kısa yoldan bunun yöntemini anlatamam ama markalama sürecinde kusurlarınızı ortaya koyarak hedef kitleyle olan duygusal bağınızı artırmanı tavsiye edebilirim. Bunu da şöyle örnekleyebiliriz. Dove. Dove markası, bu bir reklam değil. iki bin dörtte gerçek insanlardan oluşan bir reklam kampanyası oluşturdu. Nasıl gerçek insanlar? Yani gerçek hayattan alınmış, asla model olmayan, mükemmel harika olmayan, gündelik hayatın içerisinde yer alan kadın bireyleri reklamlarında kullandılar. Ve böylelikle markalama sürecinde hedef kitleleriyle duygusal bağ oluşturdular. Sizler için de evet, profesyonel çalışmalar, prodüksiyonlar, tasarımlar vesaire her şey çok önemli. Ama ana hedef, hedef kitlenize duygusal bağ oluşturmak. Bu bağı oluşturmak için de kusurlarınızı ortaya koyabilirsiniz. Çünkü kusurlarınız sizi diğer markalardan ayrıştıran farkındalık unsurları olabilir. Bunun için de şimdi herkes bir kusurunu düşünsün ve markasının nasıl bir kusurla ön plana çıkacağını bu şekilde bana yorumlarda bahsetsin. Bu ve benzer içerikleri beğeniyorsan videoyu kaydetmeyi, arkadaşınla paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutma.